Evet arkadaşlar, değişik bir yöntem öğrendik. Bize arkadaşlar dedi ki, neydi bunun ismi?
Çocuğun batikon. Çocuğunuz öksürüyorsa.
Batik. Şiddetli öksürük varsa batikonu S O S tablosu çizin dedi. Biz buna tabi sos işte her neyse.
S O S değil o, sos.
Biz tabi buna pek inanmadık ama denemekten de zarar gelmez diye düşündük.
Şuralarına da, şuradan da bir tablo oluştur.
Şimdi ben tabloyu oluşturacağım Meloş, dur. Sen bir karışma.
Bizim büyük oğlumuzda bir, bir şişe batikon yeter <laughs> maşallah var.
Ha. Evet maşallah burası da
Bir şişe batikon gidecek bize.
adamda stadyum gibi sırt var.
Siz de estağfurullah. Yazık.
Babaanne de hemen koruma modunda zaten bizde.
Yazık ya, lütfen çocuğuma öyle söylemeyin.
Hatta Meloş'a dedim yani bu S O S sos tablosunu niye çiziyoruz ki?
Ya bu
Direkt neydi onun, onun ismi neydi?
baba ya.
Viks.
Mix.
Direkt Vicks'i sürsek olmuyor mu dedim, olmaz dedi.
Ne ya?
E tamam dedim, biz de tabloyu çizelim o zaman. Resim de çok iyi değil.
Bir, bir, bir tane daha şey yapacağım. Bir... Heh.
İdare edin bu resimle. Sen de gülme. Evet, son rötuşları yapıyorum.
Ya Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Arkadaşım şuraya bir tane daha bir şey çiz ya. Bak.
Alta mı? Nereye?
Altı, alta da çiz de şuraya da bir, bir sıra daha uzat.
Tamam, üç tane yeter ya.
Bu bizim kıvırcığımız bu arada.
Şimdi Vicks'i, Vicks'i de süreceğiz.
Emiralp denilen çocuk.
Bakalım Vicks'i de sürüyoruz şu an.
Evet.
Bak değdirme batikonlara.
Batikonlara değdirmeyecekmişiz. Yani değerse ne olur bilmiyorum. Emre abi infilak edebilir <laughs> değerse. Emre abi nasıl hissediyorsun kendini? Öksürük gitti mi?
Evet ya.
<laughs> Daha gidemez. Daha ikinci kutuyu yapıyorum.
Onu çok rahat ettim.
Evet.
İyi geldi mi?
Güzelce yedire yedire.
Oo. Anam. Anam ne yapıyorsun?
<laughs> Emre abinin hoşuna gitti arkadaşlar bu.
Ya ya
<laughs> Emiralp.
Oğlum burada kalem buldum ben.
Orada kalemin ne işi var evladım orada?
Kalem bulursa bu.
Meloş, sen de havluyu ısıt.
Efendim?
Evet, en sonunda da havluyu ısıtıp üzerine koyuyoruz.
Havlu ısınıyor.
Ah, gitti.
Kesin bir şey olmaz. Kıpırdamasan diyorum Emirhan.
Gelsin mi havlu?
Ben kıpırdamıyorum ki hiçbir şeyde.
Tamam, ver.
Geliyor.
Ama gidiyor bu.
Bir saniye.
Çok gidiyor. Tamam, ne yapıyorum?
Mahvettiniz ortalığı.
Ben de duruyorum ya.
Evet, son kutuyu da doldurduk Vicks'le.
Bitti mi? Bitti mi ama?
Elimizde kalan fazla artığı da sağa sola sürün.
Ne, ne yapıyorsun Allah
Boşa gitmesin. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Havluyu da alayım. <laughs> Ütüyle ısıttığımız havluyu
Dur geliyor.
Emre abinin sırtına koyuyoruz.
Oh.
O da çok güzel geldi değil mi Emre?
Oh. Ya Rabbi bu ne lan? Ay kız. Oğlum benim acıdı.
Kalkabilirsin.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun denilir.
Geçmiş olsun, yarasın tosununu.
Oh.
Donunu toplamayı unutma.
Tamam, toplarım Allah ya.
Bakalım göreceğiz şimdi Emre abinin öksürüğü kesilecek mi kesilmeyecek mi?
Anne.